Ulaştırma Bakanı Binali Yıldırım Kütahya'da. Kütahya'ya gelen Binali Yıldırım, Zafer Havaalanı inşaatında incelemelerde bulundu. Zafer Havaalanı inşaatında incelemelerde bulunan Bakan Yıldırım, firma yetkililerinden kısa bir briefing aldı. Ulaştırma Bakanı Binali Yıldırım burada yaptığı açıklamada Zafer Havaalanı'nın Türkiye'nin dördüncü büyük havaalanı olduğunu söyledi. Yıldırım, inşaatçı firmanın yirmi dokuz Ekim iki bin on iki tarihinde açılışı yapmak için gece gündüz çalıştığını belirterek inşallah burayı yirmi dokuz Ekim iki bin on iki günü açacağız dedi. Havaalanının yapılmasıyla birlikte Uşak-Kütahya yolunun da yapılacağını söyleyen Binali Yıldırım, bu yolun maliyetinin de havaalanının yapımı kadar maliyetli olduğunu ifade etti.
Bu bölgesel havaalanı Türkiye'de bir ilktir ve üç ilimizin ortak isteğini, talebini, özlemini yerine getirecek bir projedir. İşin güzel tarafı tamamen sıfırdan yap işlet devret olarak gerçekleştirilen ilk projedir. Antalya var, İzmir var, İstanbul var, Ankara var, Bodrum var, Milas var. Bunlar hep yapılmış havaalanlarına terminal ilavesi şeklinde yap işlet gerçekleştirildi. Ama ilk defa Zafer Havaalanı'nda bir ilki başardık. üç buçuk milyon metrekare yeşil arazi üzerinde her şey dahil yap işlet devret modeliyle bütçeye kaynak koymadan bu projeyi gerçekleştiriyoruz. Bu projeyle birlikte aslında bir başka güzel iş daha yapıyoruz. Kütahya-Uşak yolu ve Zafer Havaalanı da eş zamanlı olarak bitecek. O yolu da az bir yol zannetmeyin. kırk yedi kilometre, biraz havadan gezdim. Yolun maliyeti de havaalanının maliyeti kadar.
Bakan Yıldırım, Kütahya Valisi Kenan Çiftçi'yi ziyaret etti. Ziyarette Vali Çiftçi il hakkında bilgiler verdi.
Bahsettik, Kütahya Termal şehri. İlçelerde de var. İlçelere ulaşmak için dışarıdan gelenlerin yol lazım. Bu ilçeler arasındaki yollarda
E, sırayla onlar da yapılıyor. Onlar da Kütahya'da devam eden toplam yol projeleri iki katrilyon yani.
teşekkür, teşekkür ederim.